Rap sanat değil değil mi sence de? Bir şey diyeceğim.
Ara.
Ya devam ettir şunu.
Ya ya.
Olamayacaksın Ali. En önemlisi
Bak o zamanın şartlarına göre... <laughs> Ya niye gülüyorsun oğlum? Çok zorlandık lan bunu çekerken.
Tamam.
Gerçekten mi?
14 yıl önce hangi kamerayla çekebilirsin bunu?
Mark 2.
Alexa yok, Fuji yok, Kodak yok.
Nasıl yok ya?
Elimizde yok ama o yüzden çekemiyoruz. <laughs> Canon Mark 2 ile çekildi bu. Ve kaç saatte çekildi biliyor musunuz?
Mark.
2 saatte.
Abi 2011'de Mark 3 var.
Bak bu adamın kıymetini bilin.
Çok ayıp bir şey diyeceğim beyler. Bu klipte normalde 105 kiloydum. Bu klip için <laughs> 99 kiloya düştüm. <laughs> Tutturmak istediğim sayı vardı. Yani niye gülüyorsun?
Bu klibi Martin Scorsese mi çekmişti diyor biri. Bu klibi de çok baba bir yönetmen çıktı.
Bir şey diyeceğim.
Söylemek istemez misin?
Sevgili ismini vermeyeyim. Çok değerli bir yönetmen arkadaşım. Şu an bambaşka bir hayat yaşıyor çünkü.
Ne alaka?
<laughs> Bu kliple anılmak istemiyor olabilir çünkü.
Hadi lan, hatta sadece bu kliple anılmak istiyor. Sana geçen 40.
Yok. Evet.
yılını kutlamak için PlayStation gibi gel dedi, baştan çekelim.
Evet.
Kabul etmedin adamın.
Hayır, kabul etmedim değil. Sevgili Can Sercan bu klip için bana bir fax çekti ve ben de kendisine niye cevap vermedim ya da niye yanıt vermedim şöyle söyleyeyim. Bu klibi 14 yıl aradan sonra gidelim reel mekanlarda tekrardan çekelim dedi. Çünkü çekelim dediği tarih 1 Mart'tı. Biz de 1 Mart'ta size yayın sözü verdiğimiz için haliyle buradayız.
Tamam 1 Nisan'da yayınlayalım.
Bir de bu klibi
Abi helal olsun.
Bravo.
niye baştan çekelim anasını satayım?
Bağırma, anlaştık.
Çünkü hayatına ben girdim. Ben de olayım o klipte.
O klipte ne olacaksın sen?
Pide olmayacağım herhalde. Normal biri olacağım orada.
O klipte bir şey olamazsın bak.
de sen hiçbir zaman Michael Jackson olamayacaksın Ali.
Doğru.
Hayvan evladı dediği lafa bak.
Tamam hadi. Hadi hadi.
Hiçbir zaman olamayacağız.
Haklı. Allah'ına şükretmen lazım. İyi ki olmadım demen lazım.
Evet.
Manyak mısın ya?
Evet doğru söylüyorsun.
Konum neresi? Senin o Galata'daki ev mi?
Hayır amına koyayım ya.
Dolar üzerinden kiraladığını.
O zaman daha Galata Malata anasıyla yaşıyor o zaman.
Ha.
2011'de sen kimle yaşıyorsun?
Ben de öyle.
Sen de ananla yaşamıyor muydun?
Abi kötü bir şey diye demedim. O zaman kendi evin yoktu o zaman.
Çok adi bir herifsin. Sana sahur yok ha. Bak çok net yok yani.
Tutmadan mı gireceğim?
Planlar... Ya ne gülüyorsun amına koyayım ya Memduh abi ya.
Bir şey soracağım. Ali Biçim'in bu hali mi daha yakışıklı, bu hali mi daha yakışıklı? Ben bu tombalak Ali'ye geri dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz çete bir 172.086 yazar mısınız?
Ya siktir git, bu halime niye geri döneyim oğlum ya?
Abi daha tatlı olur.
Ne onun psikolojisini ne kilosunu istemiyorum ki.
Hey. Tamam bıyıklar spontane mi yoksa simgesel mi?
Bak bu hali, bu hali, eski hali, pide hali.
Pide Ali. Aa, bıyıklara bak.
Chat unutmayın, Eray Kenar aramadı, telefona geri dönmedi. Yemiyor büllüğü çünkü.
Bak görüyor musun? Eski hali daha iyi diyorlar. Herkes 172.086 yazıyor.
Ne alaka lan?
Öyle dedim ya.
Neresi?
Aa!
Neresi?
Denizin ortasında cami.
İstinye Park değil mi amına koyayım?
Sorma bu adama şimdi siyasi bir şaka yapacak.
Hayır hayır.
Eskiden vardı, şu an yok falan diyecek. Bir tane.
Hayır canım şu anki hali daha güzel bence.
Ha, değil mi? Ha, iyi iyi.
Ha. Ver bakayım bir göz nuru.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Karınca su taşımış, tarafımız belli olsun. Ha.
Evet evet evet.
Ya şu İstanbul timelapse'lerine hiç bakmıyorsunuz oğlum. Sizde klip milip izlenmez ya.
Pardon baba, hemen şöyle yapalım.
Tamam.
Kız Kulesi, köprü.
Hiç sorma ama değil mi? Nasıl çektiniz bunu timelapse?
Adam sana quiz yapmadı ki lan. Tebrik etti ya açtı onu.
<laughs>
Sizce chat zamanının şartlarına göre 2011'in Ramazan ayında çekilen bir klibe göre prodüksiyonel olarak lütfen elinizi vicdanınıza koyun ve doğru söyleyin. Bu kliple belki büyümüş olabilirsiniz. Sizlere <laughs> seni var ya bak döveceğim dur. Sizlere tekrardan sevgiler saygılar ama zamanının şartlarında gerçekten çok zor şartlarda çekilmiş bir klip. Dolayısıyla bir kere daha dikkatle izleyelim.
Seni tebrik ediyorum.
<coughs> Dur ona göre izle.
Hangi klibe referans? Hadi söyle.
Cem
Ya
Küsme abi.
Yılmaz sahnesi.
niye küstün oğlum?
Küsme baba.
Hayır,
Niye böyle yapıyorsun? Bu ne, bu ne?
Hemen küstüm çiçeği olmuyor hemen bunlar ne mi?
bilmiyorum dedi. Ya bilmiyorum sadece. Sadece mekanı biliyorum, konumu biliyorum.
Abi bak bu plan ne biliyor musun? Michael Jackson'ın Super Bowl konserinin çıkış anının taklidi bu.
Allah Allah.
Ama maksimum bu kadar taklit edebiliyoruz. Burası neresi?
Yeni cami, Eminönü Meydan.
Şu anki işlerinden 10 kat iyi demiş birisi.
Hangi işte? Beyler alo.
Lan gacı olimpiyatları bundan iyi lan, manyak mısınız?
Bir şey diyeceğim, beni Mali erginleştirmeyin. Şimdi Zeynep'in son klibini de izleyelim bu arada.
Olur.
<laughs> Ben onu izlerim bak ha.
Tamam.
Tamam. Açtık. Nimet ablam var mı?
Nimet ablaya gittin mi hiç? Bilet aldın mı?
Bir durun abi, bir dakikasını kesin siz izleyelim şunu. Vay mı bu amına?
Tamam lan tamam al be. Anne!
Bak. Ne var?
Evet! Okundu mu?
Hayır!
Hayır! O zaman
O zaman devam et yoluna. Merhabalar teyzeciğim. Bu Ramazan'da da çocuklarınızı pide kuyruklarına yollayacak mısınız?
Teyzeciğim merhaba. Bu Ramazan'da da çocuklarınızı pide kuyruklarına göndermeye hazır mısınız?
Tabii onları bunun için doğurdum.
Ah! Güzel lan bak, bizim nesli sen büyüttün.
Bir şey diyeceğim.
Sen ve Volkan Öge bizi ayağınızda salladınız.
Benim klibim. Bir şey diyeceğim.
Gel elini öpeyim, ver.
Benim estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah,
Ver. Ver, ver, ver.
Ben de öpeceğim,
estağfurullah,
Ver.
ben de öpeceğim. Ben
estağfurullah.
Ver.
de öpeceğim, merhaba.
Lan hadi bir şey diyeceğim.
Chat hep beraber bir el emotu. Emote bak biliyorum, el mel bir şey koysanıza şuraya.
Klip bu ana kadar çok güzel ve bol referanslı gidiyor. Enteresan bir klip. Yıllandıkça daha da güzelleşiyor.
Bunun için zaten doğurmuşuz çocuklarımızı.
O zaman bu ödülü hak ettiniz teyzeciğim. Çok enteresan. Bu gece Oscar var.
Oo süper, Melikşahlar evde şimdi yırtılıyordur.
Hadi gel şimdi, hadi gel şimdi bu teknik, bu setup'la birlikte izle. Nasıl izleyeceğiz?
Ayşegül sen, ben, Oscar bebeği.
Memduh abi bir şey diyeceğim. Kick'ten, Disney'den bir şey izleyebiliyor muyuz? <laughs>
Ya.
Kimdi soldaki çocuk?
Can Ozan'dı.
Hayır, Büyük Ev Abluka'da Bartu anasını satayım.
Ne? O değil mi oğlum?
Oğlum şey Bartu.
Aylarda geldik yine Ramazan'da. Sıcak sıcak bir kokusu alırım.
Ayşegül başlasa ya.
Onlara.
Saygı duy be.
Just
Be.
Kuyruklarda geçti benim çocukluğum. Bir pide uğruna Yola koyuldum.
Evdekiler bekler, ezan okundu okunacak bile.
Tamam abi ben okudum oradaki ezanı.
İnanılmaz bir herif. Arkadaki ezanı Ali Biçim okuyor. Fark ettiniz mi?
Ya bunu Emre Yücelen fark etmedi, sen mi fark ediyorsun anasını satayım?
Hayır, ciddi mi?
Emre Yücelen buna uyanmadı mı? Bütün ağız açıklığıyla. Aa!
<laughs> Ali biçim ezan okunuyor, dinle.
Bak şimdi. İyi dinle chat. Chat iyi dinle.
Evdekiler bekler, ezan okundu okunacak bile. Bunlar sıcak pide.
Ben bu arada.
Sus lan.
Kim istemez ki sıcak pide. Elim yandı eve gidene kadar. Bir hoş geldin
Geri alayım mı? Ha?
Biraz geri al ya.
<laughs> Sen var çok adisin ya. Dans birebir ha bu arada.
Kim istemez ki sıcak pide. Elim yandı
Şimdi seninki geliyor. Nargile arkadaşın.
En komik kısmı geliyor bak.
Abi rezillik ya.
Bak. Woohoo!
Aha, rezilsiniz ya.
MC Doğa. Yaralı şişman.
Yeah.
Yaralı.
Ya siktir git ya.
Karnım o kadar aç ki.
Şişko ya abi böyle.
Rüya içinde rüya. Sanki Inception. Bu böyle olmaz.
Bu böyle olmaz, son ihtimal.
Son ihtimal
Allah Allah. Ne kadar enteresan ya.
Nedir?
Ya sizin hayatınızdan bir Samsun Demir geçmiş amına koyayım.
<laughs> Ne alakası var?
Şarkıyla ne alakası var bunun, Doğan'ın?
Mesutcan APK. Ali abimin hayatındaki ilk şişkodur Doğa. Ali Biçim'in böyle bir fetişi var. Yanında bir tombul olmadan potansiyelini ortaya çıkarmıyor. Ya bir kimyasalın reaksiyona girmesi için başka bir kimyasalla buluşması gibi. Ali abimi tombul açar. Yanlış mıyım baba?
Bir şey diyeceğim. O dönemki en yakın tombul arkadaşım Doğa'ydı.
Yok, kilolu olmadan yapamıyor musun?
Yok hayır. Oğlum benim en yakın arkadaşlarım hep kiloluydu bu arada.
Onun için tek kaldığın zaman bir ara kendin kilo aldın.
Sen de geldiğinde kiloluydun ha.
Yanına bir şişko bulamayacağın için. Bir ara kendi şişkon kendindin. Lafa bak. Arkadaşlar bu laf kike fazla. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.
Şu bu aa bir şey diyeceğim. Kike fazlaydı bu ha.
Kike fazlaydı. Ver bakalım.
Devam et.
Ne yapıyorsun abi?
Taşak geçme bu kısımda.
Ya ben seni bir daha kliplerimde görmeyeceğim demedim mi?
Bu iyi özellikle bıraktım ha.
Bir dakika lan.
Ya bana bu sahne bir yerden tanıdık geldi.
Niye kendi klibini çekmiyorsun? Çek bakalım. Çek abi. Çek bakalım. Yürü git kendi
En sevdiğim yeri. Programın tanıtımını yapmak için can siperhane, Hıncal Uluç gibi. Çek abi, çek bakalım patlatma.
Hiçbir bokun tanıtımını yapmaya çalışmıyorum oğlum ya. Orada bir gönderme sadece.
kliplerini oyna ya.
Oğlum yarışmadan önce zaten ben yarışmada yoktum ki.
Yarışmadan önce ise niye çek bakalım diyorsun? Sen kimi sikmeye çalışıyorsun burada?
Tamam oğlum ona gönderme yapıyorum.
106 bin kişi var, 106 bin kişi.
106 bin olduk mu be?
106 bin olduk.
Hadi be. Helal olsun. Dat diri di.
Dur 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 dur, sakin, iyi gidiyoruz.
Hadi.
Şu birebir dans ha.
Videodakileri bize tanıtır mısın? Ben senaristini tanımıyorum.
Ya hangisini tanıyacaksın?
Ve kimse de tanımıyor.
Abi kim ne? Dansçıları kim tanımak istiyor ki?
Hayır ya, merak etme mesela kim o arkadaşlar?
Let's Strings.
Dönemli.
Sen birini gözüne kestirdin, onu soruyorsun bana.
Hayır. Döneminde senin yakın arkadaşların mı onlar?
Ya evet, yakın arkadaşlarım.
Yoksa yabancılar mı?
Ya Michael Jackson dansı yapabilen çok yakın arkadaşlarım vardı, onları çağırdım klibe.
Lan oğlum videoyu izleyelim dedik, 30 dakika geçti. Arkadaşlar bu bizim bu hayattaki zaten en büyük manyaklığımız.
Pardon.
5 dakikalık videoyu 6 saatte izliyoruz. Şimdi biz yarın bir Big Brother bölümü izlesek yemin ederim 2 gün belki onun yayını sürecek. Buna okey olacaksınız.
Aa, bu arada keşke Efe gibi al parayı, yayını kesintisiz izle, o ona mahsus bir şey.
Biraz daha fazla izlenince millete sallayalım mı? Şu an yemiyor.
Tamam, okey.
Kadar bir hoş geldin yok en kadim dostum bire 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 bire.
Orada bezmişim artık.
Kim istemez ki sıcak pide? Elim yandı eve gidene kadar.
<laughs> Geri geri yürüme.
Dostum bire.
Ali. Ali.
Bak burada uyanmıyorum.
Hadi oğlum, ne yapıyorsun burada?
Okundu mu?
Okundu tabii, gel.
Aa, hadi o zaman.
Bak Leyla ile Mecnun'a gönderme.
<laughs>
Bak o sahne o.
Evet.
Evet. Ali Biçim aslında pul biberlikmiş. Buradan bunu anlıyoruz.
Evet.
Tabii ki Ramazan ayında şu güzel artık sahur vaktine yavaş yavaş yaklaşırken sizlerle bu klibi izlediğim için acayip derecede mutluyum. Siz bu kliple ilgili ne düşünüyorsunuz? Mesut'tan önce Rıdvan abi görüşlerini merak ediyorum.
Abi ben bunu izlemiştim zaten.
Evet, nerede izlemiştin?
Defalarca da izledim. Aynı yine YouTube'da izledim ben.
Tam ne hissetmiştin ilk izlediğinde? Bir şey de anasını satayım.
Ya biri pideye niye şarkı yazar dedikten sonra ben kendim gittim patates için şarkı söyledim.
Ha. Sen bunu izlediğinde dedin ki pideye bir insan niye şarkı yazar?
Yani. Evet.
Ayarsız olmalı dedin.
Bak fosil klip av.
Yok hayatı değil.
Babacım ayıp ya. Buna nostalji denir.
Şimdi bir tazelenelim ya bir Şevki abi.
Buna
Şöyle güzel bir dattiri dattit ya.
Allah aşkına.